DYOREX Kripto Para Borsası'ndan herkese tekrardan merhabalar. Ben Zeynep Yiğit. Bugün yirmi beş Kasım Cuma günü haftanın son işlem gününde piyasaları değerlendirebilmek için Barış Bey ile birlikte yayın yapıyor olacağız. Biliyorsunuz zaten F T X olayı vardı. Bu bir domino etkisi yarattı.
Evet.
İşte en son aldığımız haberlerde Genesis'in de Luna zamanında zaten bunu da söylemişti. İflas edeceği, iflas araştırmasına girdi. İşte fon bulamazsa kesinlikle bunun gerçekleşeceği haberleri paylaşıldı bizlerle. Ve sonrasında zaten aslında bu biraz daha alışıldı kripto para piyasasında. İşte zayıf seyredişler devam ediyor. Bu hafta biraz daha e, bir gün içerisinde pozitiflik gördük. Fonlar, fon girişleri gerçekleşti ama bu zaten sağlam bir yükseliş değildi. Kripto tarafında da zaten en sonki haber gelişmelerinde e, Binance C E O'su C Z'nin işte kripto paraları, kripto şirketlerini etkilenenleri kurtarmak amacıyla bir fon, e, çağrısında bulundu. Bir fon başlatacağını duyurdu. Onun haricinde de ben Solana tarafında zaten oldukça büyük bir değer kaybı var ve Solana topluluğu işte büyük bir miktarda işte para kaza, para kaybedi, kaybetmesi gerçekleştirmişti. Bunun neticesinde zaten kriptolar biraz negatif ama pozitif ayrışan bir coin'imiz var. O da Ripple. Ripple zaten bazı dönemlerde pozitif ayrışmaya devam ediyor ki bu dava süreciyle alakalı. Zaten bunu hep konuşmuştuk yayınlarımızda. Ripple'ın lehine olacak ama ne zaman bitecek, ne zaman sonlanacağı belli değildi. En sonki gelişmeler bu şekilde.
Evet, Amerika'da Ripple'ın davası var. Solana da ilginç. Yani çünkü çok inanılmaz bir değer kaybı yaşadı. Ona bakalım. Ama bu, e, bu haftadan başlayalım. Çünkü kripto paraları dediğin gibi e, bu hafta aslında zaman zaman yukarı yönlü hareketler gördük. Onun da arkasından yani kriptolardaki bu hafta gördüğümüz ufak yükselişler ya da dipten dönüşler diyelim. Bu da yükselişi demek çok doğru değil ama dipten dönmelerinin arkasındaki sebep Açık Piyasa Komitesi tutanakları Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın e, risk iştahında bütün dünyada bir artış getirdi. E, borsalar yükseldi. Kriptolarda işte dipten dönüşler gördük. Ons altın risk iştahıyla çok da alakası yok ama dolarla alakası var. E, ons altında da, da yükselişin kaldığı yerden yeniden şu anda devam etmeye çalıştığını görüyoruz. Ne vardı e, tutanaklarda? Tutanaklarda gördük ki aslında beklediğimiz ve daha önce de aslında bunu satır başlarıyla Fed üyelerinin söylediği gibi önümüzdeki toplantılarda artık faiz artırım oranlarını yavaşlatmayı Fed üyeleri bir kere e, öngörüyor. Yani bu konuda netlik var gibi. Yani bir Fed üyeleri arasında bir konsensüs, bir ortak kanaat sağlam, sağlanmış gibi gözüküyor. Bu da Aralık ayı toplantısında elli baz puanlık indirime geri dönecek demek Fed. E, bugüne kadar hep yetmiş beş baz puanlık artırımlar yaptı Haziran'dan bu yana.
Dört tane. Onlar da e, bütün dünya piyasalarını vurdu, kötü vurdu. Yani kripto paraların da şu son F T X olayına kadar düşüşün asıl sebebi oydu. Yani Fed'in faiz artırımlarıydı. Ons altının da düşüşün sebebi oydu. Borsaların düşüşünün de sebebi oydu. Şimdi o bitiyor. Aslında önemli. Yani dünya piyasaları açısından çok kritik bir dönemeçteyiz. Ee, ama işte kripto paralar F T X olayı dolayısıyla bundan çok da fazla maalesef e, pozitif etkilenemiyorlar. Yoksa onlarda yükselişin sürdüğünü büyük olasılıkla görecektik. E, komite tutanaklarında, yani Fed'in tutanaklarında ilginç bir şey vardı, bir detay. Aslında detay da değil. Hani özel ilişkin. Fed üyeleri bu yüksek oranlı artırımların dünya finansı bir kısmı, bazı Fed üyeleri e, yüksek oranlı faiz artırımlarının dünya finansal sistemi üzerinde, dünya piyasaları üzerinde olumsuz etkiler doğurmaya e, başladığını not etmişler. Yani e, bu kadar yüksek faiz artırımları bir noktada dünyayı krize sürükler e, diyenler vardı e, geçtiğimiz haf- aylarda, haftalarda. Fed üyelerinin bu görüşe kulak verdiği, bazılarının da e, aslında bu görüşe katıldığını anladık tutanaklarda. Bu ilginç. Yani e, bu kadar yüksek oranlı yaptıkları artırımların aslında negatif tarafı olduğunu bir kısmı farkında gibi gözüküyor. En azından böyle düşünüyorlar. Negatif taraf derken e, daha önce konuşmuştuk işte mesela İsviçre Bankası Credit Suisse iflasın eşiğinde hala daha para arıyor. Üçüncü çeyrekte ciddi bir borç yazdı. Onlar da aslında Genesis Capital gibi Credit Suisse. Sadece Credit Suisse'in para bulma e, imkanı daha fazla e, Genesis'e göre ama aslında çok da farklı değil. O da yani e, bir şeyi var, e, sermaye ihtiyacı var. O sermaye ihtiyacını eğer karşılayamazsa e, Credit Suisse batabilir. Şimdi e, bu, bu ortam, yani bu hani tedirgin ortamın e, hazırlayan en önemli gelişmenin Fed'in faiz artırımları olduğunu Fed'in kendi bazı üyeleri de kabul etmiş. Bu da aslında önümüzdeki dönemde artık öyle e, yüksek oranlı faiz artırımları görmeyeceğimizin e, bir başka işareti oldu, kanıtı oldu ve bu da dünya piyasalarını yine bu hafta ve kripto paralarda çok hafif olmakla birlikte olumlu etkiledi. E, bu konudaki şeyleri, Fed üyelerinin düşünceleri, öngörüleri. E, şimdi e, diğer yandan e, bir şeyde, yani dolar endeksinde dediğin gibi bir geri çekilme var. Bir ayı piyasası olabilir mi diye şu anda konuşuluyor. Çünkü dolar endeksi e, yani yılbaşından bu yana bütün paralar karşısında çok ciddi değer, yani dolar bütün paralar karşısında çok ciddi değer kazandı. Dolar endeksi keza bu yılın en çok, bu, bu ayın başına kadar en çok getiri sağlayan yatırım araçlarının arasında en üstlerde yer alıyordu.
E, şimdi fakat eğer F E D dediğini yapacaksa, yani artık öyle yüksek oranlı artırımlar yapmayacak, bir iki tane artırım yapacak elli baz puanlık Aralık'ta ve e, Şubat'ta belki de ve sonra duracaksa ve belki de hatta beşin, yüzde beşin politika faizini altında bırakacaksa o zaman bu dolar endeksinin bir miktar daha geri çekilmesine neden olabilir. Çünkü Fed'in faiz artırımları doları olumlu etkiliyor. E, buna karşılık e, faiz indi, artırımlarını yavaşlatacağı beklentisi olumsuz etkiliyor. Şey böyle, dolar endeksi üzerindeki etki böyle.
Hı hı.
Şimdi eğer e, Fed yavaşlayacaksa dolar endeksinde bir miktar daha geri çekilme görebiliriz. Ama zaten şimdiye kadar ciddi bir düşüş gördük. Yani ay başından bu yana yüzde beş altı civarında dolarda düşüş var. Yani dolar endeksini kastediyorum. Hani izleyiciler T L karşısındaki seviyesini kastetmiyoruz tabii ki.
Hı hı.
Dolar endeksi, dolar endeksi doların altı güçlü para karşısında değerini izleyen endeks de yüzde elli yedisi Euro'dan oluşur.
Evet. Euro dolar paritesi de zaten son zamanlarda gördüğü en yüksek seviyelere ulaştı. bir nokta sıfır dört seviyelerine.
Evet, içeride Euro'nun yükselmesinin sebebi de bu bu arada.
Hı hı.
Onu da söyleyelim izleyicilere. Çünkü Euro T L karşısında da ciddi bir e, yani küçük çaplı bir rally yaptı. Onun sebebi de bu. Yani doların düşüşü aslında. Yani asıl hikaye Euro'nun güçlenmesi değil, doların düşmesi. Doların düşmesinin sebebi de bu.
Hı hı.
Dediğim gibi dolar e, ayı piyasasına girer diyenler var. Tamam, bu bir görüş. Yani bu biraz abartılı bir görüş de olabilir. Ayı piyasası yüzde yirmi düşüş anlamına geliyor zirveden, yakın dönem zirvesine. O kadar olmayabilir. Ama yani tekrar bir toparlanma için şunun olması lazım. Onu da söyleyelim. Yani Amerika'da enflasyon yeniden artış eğilimine girecek. Yani Amerika'da e, enflasyonda yeniden artış göreceğiz. Tarım dışı istihdam yine çok yüksek gelmeye başlayacak.
Peki bunu Aralık'ta mı göreceğiz sizce yoksa iki bin yirmi üç başı itibariyle mi göreceğiz?
Yok şöyle görürsek e, anlamında söylüyorum.
Hı, okey, tamam.
Görürsek o zaman e, dolar yeniden yükselir ve e, riskli varlıklarda yeniden düşüşler görürüz.
Hı hı.
Yani hani onun koşulu o. Her şey koşullu ya piyasalarda.
Hı hı.
Yani başka bir değişken değişecek ki e, şeyi etkilesin, piyasaları etkilesin. Orada, buradaki değişken de işte asıl temel değişken enflasyon. Yani enflasyon yükseldiği için F E D faiz arttırımı yaptı. F E D faiz arttırımı yaptığı için dolar yükseldi. Dolar yükseldiği için borsalar, altın ve kripto paralar düştü.
Evet.
Yani böyle bir arada neden sonuç ilişkisi var. O neden sonuç ilişkisinin sonucuna götürdüğümüzde arkada asıl e, asıl nasıl diyelim e, katil. Yani piyasaların katilinin burada enflasyon olduğunu görüyoruz. Enflasyon da şimdi biraz geriliyor biliyorsun.
Evet.
yüzde yedi nokta yediye indi Amerika'da e, yıllık tüketici enflasyonu.
Eğer tekrar yükselişle karşılaşmazsak böyle gider bu iş. Böyle gözüküyor.
Hı hı.
Yani e, dolardaki geri, geri çekilme ya da zayıf seyir, borsalardaki güçlü trend böyle devam eder gibi gözüküyor. Yani bir gözümüz bir kere enflasyonda olacak, istihdamda olacak.
Haftaya zaten Cuma günü istihdam verisini alıyoruz.
Evet, onları konuşmaya devam edeceğiz. Ee, şimdi tutanaklar kısmı, yani F E D e, tutanaklı tutanakları kısmı böyle. Petrol dediğim o da ilginç. Ona da e, kısaca değinelim. E, yani çünkü petrol de sonuçta dünya piyasalarının temel değişkenlerinden, yani bir kere e, bir tabii ki emtia, bir enerji emtiyası. Aynı zamanda vadeli işlemler e, üzerinden bir yatırım e, aracı e, ve dünya ekonomisinde nabzını tuta, tutan göstergelerden biri. E, orada sert düşüş var. Onun sebebi ve bundan sonra ne olur sorusunun cevabı, petroldeki düşüşün sebebi dünya ekonomisinin yavaşlaması idi. Yani dünya ekonomisi biliyorsun geçen yıl yüzde altı büyüdü dünya. Bu yıl yüzde üç civarına inmesi bekleniyor. Çünkü işte bu faiz arttırımları bütün dünyayı yavaşlattı. Gelecek yıl yüzde üçün de altına ineceği tahminleri var. İşte I M F gibi, O E C D gibi kuruluşların tahminleri var ve dünya için konuştuğumuzda yüzde üç e, kritik seviye, yüzde üçün altına indiğinde aslında dünya eksi büyüyor anlamına geliyor. Yani öyle değerlendiriliyor. Yani ülkeler gibi değil. Dünyada yüzde üçün altı demek dünya aslında yani e, hafiften daralıyor demek.
Evet, emekleyen bir bebek gibi aslında.
Evet, emekleyen bir bebek gibi. Şimdi e, önümüzdeki yıl dünyanın yavaşlayacağı, bu yıl zaten bir yavaşlama var. Gelecek yıl bunun daha da hız kazanacağı yöndeki beklenti petrolü olumsuz etkiliyor. Çünkü e, yani petrol dediğimiz hani fabrikalar çalışacak, kamyonlar yollarda vızır vızır işleyecek, mal taşıyacaklar, e, uçaklar e, yine aynı şekilde ki petrol talebi artsın. E ama şimdi e, eğer fabrika üreti-, üretimleri bütün dünyada sanayi üretiminde e, hafif daralmalar göreceksek, özellikle büyük ülkelerde, gelişmiş ülkelerde bu petrol talebinin daralacağı anlamına gelir. Bir, petroldeki düşüşün birinci sebebi, ama bir de güncel bir sebep var. Onu da sen söyledin biraz evvel. Çin'deki bu Covid olayı.
Evet.
Ee, Çin yani Covid, sıfır Covid stratejisi izliyor. Yani aslında yani biraz tuhaf bir strateji. Yani Türkiye'de olsa millet sokaklara dökülür. Çünkü hani şöyle yapıyor. Ee, hani biraz böyle Covid vakalarının arttığı kentleri kapatıyor. Yani hemen karantina önlemleri alıyor. Ee, ve e, Nomura'nın bir şeyi vardı, analizi bu hafta. Japon Yatırım Bankası diyordu ki Çin'de şu anda e, Çin'in milli gelirinin dörtte birini temsil eden e, bölgeler kapalı.
Yani aslında Çin'de şöyle yani şey yapalım, özetleyelim. Çin'de fabrikaların dörtte biri kapalı şu anda.
Hı hı. Ya zaten dünyanın en büyük ekonomisi ya olarak geçiyordu. A B D artık onun yerini aldığı gibi bir şey.
Yani şeyde satın alma gücünde aldı ama hala şeyde, yani nominal milli gelirde ikinci, yani Amerika'nın ardından.
Evet.
Ama şimdi orada dörtte biri kapanınca fabrikalar, tabii bu çok önemli bir şey ve üstelik şimdi daha da artacak kapalı fabrika sayısı, çünkü e, ölümler başladı Çin'de uzun bir aradan sonra. altı ay aradan sonra ilk Covid ölümü geldi e, geçen cumartesi. Sonra devam etti ölümler. Yani tabii ki acı haberler bunlar ama e, şimdi bu ölüm olduğunda tabii bu karantinalar daha da artacak. E bu da fabrika kapalı fabrika sayısı artacak. Çin'de kapalı fabrika sayısı artınca e, yani fabrikalar bu yani enerji üreten, tüketen yerler e, daha az talep e, e, olacak. Yani daha az ithalat yapacak Çin. E, Çin daha az ithalat yapınca da talep azalırsa biliyorsun iktisatın A B C'si bir şeyin e, malın ya da hizmetin fiyatı düşer.
Hı hı.
O nedenle e, şimdi talebin azalacağı beklentisi fiyatı düşürüyor petrolde. E, tabii biraz da işin içinde e, şey de var burada. Bu Avrupa Birliği e, Rus petrolüne fiyat tavanı getirmeye hazırlanıyor. E, yani belli bir e, fiyat belirleyecekler. Onun üzerine almayacaklar Rus petrolünü. E, e, bu da tabii ki e, zor, metozori, yani zorla fiyatları aşağı çeken bir gelişme olacak. Denilebilir ki ya nasıl olacak yani şimdi adam petrol kendi petrolü, yani Avrupa tavan getirse ne olur, getirmese ne olur? Hani istediğine satar, istediğine satmaz diye düşünülebilir ama öyle değil. Çünkü işin içinde şu var, e, o fiyatın üzerinde petrol taşıyan gemilere Avrupa Birliği ve Amerika izin vermeyecek, sigortalamayacak, limanlarını almayacak, e, trafik, deniz trafiğinde e, izin vermeyecek. Bu da fiili olarak Rus petrolünün gerçekten de o fiyatın altında kalmasına neden olacak. Ve zaten Rus petrolünün de büyük kısmını Yunan Yunan e, tankerleri taşıyor. Yani Yunanlar, Yunanistan biliyorsun e, şeyde çok güçlüdür dünyada, denizcilikte çok güçlüdür. E, onlar taşıyor önemli bir kısmını. Ya onlara şey getirecek yani e, taşıyamazsın diyecek bu fiyattan. E, o zaman işte hakikaten o da petrol fiyatını aşağı çekecek bir gelişme. Yani bu koşullarda petrolü e, shortlamak vadeli işlemlerde bence akıllıca bir yatırım stratejisi olur.
Hı hı.
Ama biz yatırım tavsiyesi yapmıyoruz. Bunu tabii biraz böyle biraz da bir şaka yollu söyledim.
Tabii ki.
Yani bu benim görüşüm. E, bu konuda farklı görüşte olan e, uzmanlar da var. E, onların da görüşlerine dikkat etmek lazım ve petrolde unutmayalım ki bir de OPEC var. Yani OPEC bir kesinti yaparsa bütün her şey değişebilir.
Evet, evet.
OPEC üretim kesintisini günde üç milyon varile çıkartıyorum ben dediği anda bütün dengeler yeniden değişir ve petrol fiyatı yeniden yükselebilir. O yüzden OPEC'in ne yaptığını da izlemek lazım. Dolayısıyla o kadar detaya da girmeyelim.
Evet, kesinlikle. Peki son olarak bir de yurt içini konuşalım. Aslında bütün yayınlarımızda biz bunu ufak tefek hani değerlendiriyoruz Barış Bey sizinle beraber ama dün yine yurt içinde yüzde elli baz puanlık bir indirim geldi. Bunu zaten bekliyorduk. İstenilen yere gelindi e, açıklamasında bulundular. yüzde dokuzla faiz kararını açıkladıktan sonra. E, zaten BIST yüzdeki ralliyi biliyorsunuz çok kısa vadede, hatta önümüzdeki hafta beş bin puanı geçecek gibi duruyor. Çok yakın ve sınırda seyrediyor. Hani sizin de söylediğiniz gibi borsalarda hani seçime doğru, zaten seçime kadar neredeyse bu yükselişin devam etmesi bekleniyor. Çünkü yurt içindeki yatırımcı en çok karlı bölge olarak borsaları görüyor.
Evet, şu an en çok yüksek getiri zaten e, TÜİK'in verilerinde de sabit. Bu, bu sene Türkiye'de Borsa İstanbul, BIST yüz endeksi.
Hı hı.
En çok getiriyi sağlayan yatırım aracı. Her şey düştü, kriptolar düştü. E, ons altın düştü. Yani bir yükseldi sonra düştü. İşte bir dolar biraz yükseldi ama doları da içeride T L karşısında tutuyor ekonomi yönetimi rezerv satışlarıyla. Dolayısıyla Borsa İstanbul e, iyi kazandırdı. Bundan sonra ne oldu sorusu tabii zor. E, şu anki görüntü süreci şeklinde, çünkü kripto para yatırımcılarından da Borsa İstanbul'a gelen var. Ya çünkü hesap sayısında inanılmaz bir artış var.
Evet.
üç milyona dayandı e, Türkiye'de borsa yatırımcısı olan hesap sayısı. E, böyle giderse bu iş, yani küçük yatırımcı geliyor, alternatif yok. E, parasını getirdikçe, e, işlem hacmi büyüdükçe fiyat artışları hisse senetlerinde devam edebilir. Ama yani şimdi bir, şunu bir kere bir söyleyelim. Birincisi, bazı hisse senetleri finansal oranlarla çok, finansal oranlar açısından çok pahalı hale geldi. Çok dikkatli olmaları lazım izleyiciler. Özellikle kriptodan borsaya geçen izleyicilere önerimiz e, fiyat, fiyat kazanç oranı, yani bir hissenin pahalı olup olmadığını gösterir.
Evet.
E, ve yani yirmili otuzlu seviyeler var. Bunu, bu pahalı demek normal koşullarda. E, hatta yüz, yüzün üzerinde F K'sı olan şirketler var. Yani bunlar demek ki çok şişmiş demek. Piyasa değeri, defter değeri yine pahalı olup olmadığını gösterir. Burada da çok şişmiş hisse senetleri var. Ama ucuz hisse senetleri de var hala. Yani e, uzun dönemli ortalamaların altında olanlar var. Biraz incelemeleri gerekiyor hisse senetlerini.
Hı hı.
Uzun önümüzdeki seçime kadar bu seçim rallisi veya bu trend devam eder mi? Ya sanki devam edecekmiş gibi gözüküyor şu anda açıkçası.
Evet. Ya
Ama tabii hani şey ihtimalini de göz ardı etmemek lazım. Hani siyah kuğu. Yani normalde kuğular beyazdır ama bir tane siyah kuğu çıkar. Ne olabilir? Yani ne bileyim yani hani Türkiye'de e, hesapta olmayan bir gelişme olur. Yani hani bir çok hani ters siyasi bir olay da olabilir bu.
tabii.
Yani yani diyelim ki Amerika ile ya da Avrupa Birliği ile hani çok ağır bir kriz yaşanır, yaşanmaya başlanır.
E, ambargo filan hani olur. En kötü durum senaryosunu söylüyorum.
Hı hı. O da satış baskısı yaratır zaten yatırımcılarda.
Evet, yani o aynen o da satış baskısı getirir şimdi öyle bir şey. Yani hani e, hani onu da izleyicilerin bilmesinde fayda var yani. Hani bu bu iş şey değil. Yani garantili getiri aracı değil. Yani o e, olmaz yani hani borsada hani öyle kimse garanti veremez ama yani hani sanki yani böyle bir şey olmadığı sürece sanki devam edecekmiş gibi e, görüntü şu anda o şekilde.
Ya tabii ki Barış Bey, şimdi hani bir şeyin fiyatı zaten sonsuza kadar yükselmez ya da sonsuza kadar düşmez diye bir tabir var finans e, dünyasında. Bu şekilde sizin söylediğiniz en sevdiğim sözlerden birisiyle sonlandırayım isterseniz. Hani trene son vagon, vagondan atlamayalım tarzında bir söylemde bulunuyordunuz siz.
Evet.
Sonundan kaçırmayalım, yani en son atlamayalım trene.
Çok doğru.
Teşekkür ederim ben tekrardan bu yayın için. Çok teşekkürler.